Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok güzel bir video çekiyoruz. Çünkü bugün yemekli bir video çekiyoruz. Ben, ben yemek yemeyi çok sevdiğim için çok mutluyum.
Hangi yemeği çok seviyorsun? Ben hiç görmedim onu.
Allah Allah.
Evet, hep salata yiyorsun.
Avokado falan, evet.
Yo, ben yemek yemeyi seviyorum ama avokado yemeyi seviyorum.
<laughs> Onun için yemek o yani.
Bugün on beş farklı ülkeden on beş farklı yiyecek deneyeceğiz. Bu kağıtların arkasında ülkelerin bayrakları var. Biz her turda birer tane kağıt seçeceğiz. Hangi ülke denk geldiyse o ülkenin ona özel yemeğini yiyeceğiz. Ve biz yemekleri kesinlikle bilmiyoruz. Hangi ülkeler olduğunu da bilmiyoruz. Bütün bunları Arda bizim için hazırladı. İnşallah güzel şeyler hazırlamışsındır Arda.
İnşallah.
Yani gençler bu videoda hem çok öğreneceğiz hem de çok eğleneceğiz.
Başlayalım.
Eğleneceğiz. Hadi başlayalım.
Hadi bakayım.
Bu arada arkadaşlar abone olmayı lütfen unutmayın.
Yo, oldular canım, ben biliyorum.
Bence de.
Ben tanıyorum, oldular.
Bence de.
Tamam.
İlk turla başlıyoruz. Şimdi ilk önce ben seçeyim mi?
Lütfen.
Hisset, hisset. Güzel, güzel şeyi hisset.
Bunu seçiyorum.
O ne?
Onu vermeyeyim abla bana.
Neden?
<laughs>
<laughs>
Neden?
Ablama onu vermiyor.
<laughs> Neden ya?
Adam espriyi hazırlamış, anında yapıştırdı dokunduğu gibi ya.
Alıyorum.
Vay Amerika.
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 Sana bence söyleyeyim mi? Hamburger is coming.
Evet, aynen hamburger. Evet.
Ben e, altı diyorum çünkü hafif kalkmış, bakalım.
Bu- Ne alaka?
Neresiydi bu?
Çin.
Japon.
Japon.
Aa.
Çin dedi.
Çin dedi ya.
Ay Japon.
Ama haklısın sen de, bir e, tam da yuvarlak olmamış.
İşte benzeme,
Biz çıktıdan dolayı.
Aynen bir Çinlik var değil mi?
aynen. Ne biçim ya gerçekten.
Bir şey Çin malı Japon bayrağı.
Çin, ma Çin malı basım ama Japon, ben uzak doğu yemeklerini hiç sevmediğim için tadım kaçtı.
<laughs>
Ben Betül'ün üstüne gidiyorum.
Oo,
İspanya.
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 İspanya güzel olabilir bak.
İspanya bence güzeldir.
Ben bu arada her yemeği seviyorum. Ben yani dereotu olmayan her şeyi yediğim için ki sanmıyorum da İspanya mutfağında dereotu olsun.
Evet. Ya İspanya'dan ne gelecek acaba? Çok merak ediyorum şu an.
Ben de çok merak ettim.
Şimdi arkamızı dönelim. Arda da bize tabaklarımızı getirsin o zaman.
Haydi bakayım.
Haydi bakalım. Ya benimkisi kesin kötüye de.
Evet. Benimkisi güzeldir ya.
Ben kesin senin yemeğini çok seviyorumdur. Uzak doğu yemeklerini severim bayağı.
Ya. O Beto.
Ya.
Tamam, güzel.
Haksızlık be.
Ya bak, evet güzel görünüyor ama ben şeker tüketmiyorum ki.
Değişelim. Allah'ını seversen.
<laughs> Hayır, değişmek
Ben
Ben beni
yok.
her şeye okeyim bu arada.
Herkes kendi yiyeceğini.
beni bilen bilir. Ben yani sushi ile aram bir türlü barışmadı ya.
<laughs>
O zaman ben sıradan başlıyorum.
Ha, kalp de koymuşlar.
Bu ne lan?
<laughs> Wasabi galiba.
Wasabi, aynen.
Wasabi mi?
Ondan da yiyeceksin bu arada.
Evet.
Ne sunulduysa yiyoruz.
Şey, bunun sosundan ben alabilir miyim? Ben biliyorum onun sosu var çünkü. Yani bu ne biliyor musun?
<laughs>
Bu çok kötü ya. Bu, bu da panzehir yani.
Bakıyorum.
Zaten kutusundan anlayabilirsin.
Hayır ya, soya çok güzel bir şey.
Hani bildiğin panzehir kutusu.
Aynen.
Zehri alsın diye bir şey bu yani. Isırıyorum.
Evet.
Isırarak olmaz bu, dağılır. Direkt ağzına at. Full.
Aynen.
Dur mis.
Ya çıkarma lütfen. Dünyanın en güzel suşisi falan o.
Evet, çok en güzeli bu.
Ben de onu çok seviyorum.
Gerçekten mi?
Tadına bakabilir miyim ya?
Bir dakika.
Var mı öyle bir izin? Var mı öyle bir izin?
Hayır, yok.
Bana göre değil abi.
Evet, bu Japon yemeğimize puanın kaç?
Ee, üç.
Üç.
Yani insaflı davrandım.
<laughs> Evet, bence de.
üç diyorum ben. on üzerinden.
Keşke ben yeseydim.
Yine de. <laughs> O zaman sıra bende. Şimdi o zaman çikolatasından denemek istiyorum.
Seninki güzel şimdi.
Evet, benimkisi güzel.
Yani Betül genelde sağlıklı beslenme taraftarı olduğu için. Hayatında ilk defa mı donatıyorsun sen bu arada?
Evet.
Betül hiç tatlı bir şey yemez.
Saymıyorum, içindeki kremayı yiyemedi. Sadece dışını yedi. İçinde Bavyera kreması var.
Ne kreması var?
Bavyera.
Beğenmedin mi?
Mm-mm.
Şaka bu ya.
Oo.
İçi bayağı güzel. Bunları da böyle, bunlarda da mı fark var?
Onun çileklisi var, muzlusu var.
Onların da tadına bak.
O çilekli.
Şimdi bundan ısırıyorum.
Amerikalılar bunu bayağı kahvaltıda falan hapur hapur yiyor bu arada.
Polisleri falan çok yer.
Aynen, hep filmlerde polisler sabah kahve ve do- donat yiyor.
Ben beğenmedim ya.
Aynen.
İnanılmaz şekerli bir şey arkadaşlar. Gerçekten böyle kan şekerim şu an tavan yaptı yani.
Bak, bakabilir miyim?
Hayır.
Hayır. Ben onu yemediysem kimse bir şey yiyemez başka.
Bu benim yemeğim. <laughs> Ben donut'a on üzerinden iki veriyorum.
Şimdi benim sıram. Arda neydi bu?
Tapas.
Tapas.
Normalde bunların hepsi üzerinde hep farklı şeyler oluyor ama Arda'cığım hepsini karidesli sipariş etmiş.
Bence seveceğim ama.
Evet.
Ekmek kızarmış ya, oradan beni aldı, öyle söyleyeyim.
Tamam, ben seveceğimi düşünüyorum. Hadi.
Evet.
Hadi bakalım. Öyle ısırık olmaz, hepsini atacaksın ağzına.
Yok ki bunda.
O nasıl?
Bu sushi mi oğlum? Tamam.
Hadi lan.
Ben bunu iki kere de yiyeyim.
Sok şunu ağzına.
Ya yiyeceğim, çok büyük.
Hadi.
Çirkinleşeceğim, benim kanalım değil. Bu pişmemiş.
Kıtır kıtır ha?
Yok yok, çok güzel.
<laughs>
Güzel mi?
Nasıl? Güzel mi?
Bayağı güzel. Hı hı. Ben tapası beğendim ama sekiz verecek kadar beğendim. <laughs>
<laughs>
Daha bir sürü öğreneceğimiz ülke var, lezzet var. Devam edelim bence.
Evet, bence de devam edelim. İkinci turumuzda Barış karnını doyursun. Biz devam edelim. Evet, ikinci turdayız. Şimdi hangisini seçsem? Dördü seçtim.
Neymiş acaba?
Bakalım. O hangi bayrak? Bu Mısır mı? Lübnan mı?
Mısır. Evet, Mısır seçtim.
Ee.
Mısır.
Ay, inşallah.
Hmm, geçmiş olsun bacım.
<laughs> Ay, hakikaten.
Mısır valla bilmiyorum ben.
Çok yağlı şey bir şeyler.
Ben hiç bilmiyorum. Ee, ben ne seçeceğim biliyor musun?
Evet.
Ben on ikiyi seçiyorum. Neden biliyor musun? Çünkü bizim yıl dönümümüz.
Neden?
Ayın on ikisi mi?
Aa.
Evet. Allah kahretmesin.
Çin.
<laughs> O
Al onu.
Çin, inanamıyorum.
Geri al onu.
uzak doğudan gidiyor da.
Burayı kestik.
Çin'i seçtin.
Oğlum.
Japon'dan sonra niye Çin'i nasıl bu bir bu bir başarı lan. Yani Uzak Doğu'yu nasıl böyle iki, iki de iki atabilirim ya?
İnanamıyorum ya.
Bence bu kötü değildi bu arada.
Bu nasıl seçebilirim ben bunu ya? Tebrik, sağ ol kardeşim.
Ama Çin, ya, bence de Çin yemekleri güzel oluyor.
Kesinlikle.
Yani senin de seveceğin şeyler oluyor. Evet.
Sekiz.
sekiz.
Doğum günüm.
Aynen o yüzden seçiyordu.
Ve Lübnan.
Lübnan mıydı bu?
Cidden Lübnan mı?
Lübnan.
<laughs> Evet.
Lübnan. <laughs>
Evet, arkanıza dönün.
Evet, dönüyoruz.
O zaman şöyle.
Şöyle.
Güzel başladım. Umarım güzel devam ederim ya.
Dönülsün.
Bu
Evet.
Hmm.
ne bu?
Bu ne?
Şimdi noodle'ımız var. Buyurun.
Noodle güzel.
Güzel.
Bence kötü değil bu sefer.
Kurtuldum.
Humusumuz var.
Aa, güzel.
Güzel.
Humus Mısır'dan geliyormuş.
Evet ya, aynen.
O yörede çok mevcutmuş ama Mısır'da daha çok yeniliyormuş.
Çok mevcutmuş.
Ha, en çok oradayım.
Mısır'da yeniyor.
Türkiye'de,
İnşallah, tabii bunlar Arda'nın yalancısıyız biz. Bambaşka şeyler de çıkabilir.
Evet, çünkü şey, biz Mısırlı arkadaşlarımız da bilen bilir.
İsrail'de de var.
Videomuz vardı bir Mısırlı arkadaşımızla.
Evet.
Ama hangi video olduğunu söylemiyoruz.
Evet.
Bilen bilir.
Arayın bulun.
Arayın bulun.
Bizi en iyi tanıyan bilir. Aşağıda yorumlarda da yazar.
<laughs> Şey.
Nasıl kardeş? Güzel mi?
Bilmiyorum.
Ha, sen başladın.
<laughs>
<laughs> Göm ya.
Aa pardon, özür dilerim. Sırası vardı değil mi? Çok özür dilerim.
Yo yo göm göm.
Tamam, göm göm aynen.
Bak bakalım neymiş o sos?
Bu sos ne sosu vardı bu?
Yoğurt.
<laughs> Ne sosu? Yoğurt. <laughs>
Ee, çok basit olmadı mı?
Ya tahinli sos olması lazım.
Sos demedim ki ben.
Falafel çünkü nohut, maydanoz ondan yapılıyor biliyorum.
Tamam, bu aynı zamanda bir vegan yemek galiba değil mi? Yani yoğurt kısmı hariç.
Evet, aynen.
İçinde dereotu var mı?
Olsa hayatta.
Vegan, vejetaryen.
Yani direkt mesela kokusunu alırdım ve rahatsız olurdum yani.
Hadi bakalım.
Demek ki anlayamamışsın, var.
Evet.
Hadi hadi ye.
Yok.
Falafel güzel bir şey. Ben falafel bir kö yani kö
Çok güzel bir şey.
Değil mi?
vegan köfte gibi arkadaşlar. Vejetaryen köfte gibi bir şey.
Çok güzel bence o.
Gerçekten çok güzel.
Benim en sevdiğim şeylerden biri.
Başlıyorum. Oha.
Oo, çok güzel.
Oha.
Ama o çatal değil.
Biliyorum.
Oo.
Şuna bak şuna.
Tekte yersin sen onu.
Oo.
Düşecek.
Tekte yersin. Düşmez. Sen bu sen bu Asya yemeklerini çok sevmiyorsun ama nereden biliyorsun böyle chopstick kullanmayı?
Gayet güzel.
Bunlar neler?
Evet, aynen he.
Ya benim doğuştan bir yeteneğim var.
Ha.
Gerçekten çok güzel kullanıyorsun.
Aynen.
Tamam o zaman.
Teşekkür ederim tatlı kız.
<laughs> Ya, kirliydi ama burası.
Aa, yedi.
Ben humusu zaten bizim yani Türk mutfağında da bulabileceğimiz yemek olarak e, on üzerinden sekiz verecek kadar seviyorum ben de.
Yedisi var ya. Yedi. Çin'e gidersek bundan yeriz ama ölmeyiz en azından. Mesela Japonya'da ben öleyim direkt. Çin'de yaşarım bir şekilde.
Evet, üçüncü turumuzdayız. Her şey güzel gidiyor.
Soru mu? Üçüncü soru mu dedim?
Tur, turumuzdayız dedim.
Dili sürçtü toru dedi,
Evet.
O zaman.
bakarız.
<laughs> Genel olarak yemekler güzel olduğu için zaten korkmuyorum bir kere. Meksika.
Baharat is coming.
Evet.
Ben bir numarayı seçiyorum ya.
Ya hayır ya, biri ben alacaktım ya.
Vallahi.
Vallahi ben aldım. Ne olur alma.
<laughs>
Ne olur alma ya.
Oğlum çok ısrar ettim, bırakıyorum, al ya, tamam. on numara, on da olur.
Teşekkür ederim.
Bir güzel,
On numara.
on numara beş yıldız bir yemek gelsin.
on numara güzel. on numara, on numara bir yemek geliyor. Oo, British.
İngiltere.
Oo, İngiltere.
Hello mate.
Oo.
Ben neden biri istedim? Yani şey, bunu bunları kim hazırlamıştı bu bayrakları, Arda mı?
Ben.
Yani acaba ilk ne düşündün? Hangi ülkeyi düşündüğünü merak ediyordum.
Türkiye.
Oo.
Tamam. Yabancı olmadığım bir yemek yiyeceğim.
Türkiye.
Yüksek ihtimalle.
Evet.
Aynen.
Şırdanı birazdan dayayacak ağzına.
<laughs>
İngiltere bence güzel.
Evet, arkamızı dönelim.
Bizim lisede, abartmıyorum, çok ciddiyim, tavanda ayak izi vardı.
Evet, bizde de vardı.
Bak gerçek nasıl vardı sizde?
Aa.
Dönülsün.
Oo.
Bu ne lan?
Tamam, çok iyi.
Aa, seninkisi ne?
Ama Betül takon var, çok iyi. O ne peki?
Oğlum siz <laughs> ha seninki on numara zaten.
<laughs>
Do- dokunanı keserim ha.
<laughs>
O sushi'den yiyecektim ben.
Aa, çok güzelmiş.
E seninki de çok güzel de bu ne, çorba mı? Ne oğlum
Hayır.
Ne bu?
bu?
British çay işte.
British çay mı?
İngiltere, İngiltere çayı.
That's British tea.
İngiliz çayı.
Ha?
İngiliz çayı.
İngiliz çayı. Çay ve süt.
Hadi be.
Ha, o kadar. Süt koyunca İngiliz çayı oluyor.
Bu mu? Ya benimki çok kısa, hemen şöyle başlayayım bitireyim.
Evet. Nasıl?
That's pretty good mate. You know, you know, uh, uh,
Ah, got it. <laughs> Disnet. Evet.
Güzel mi?
yani
Gerçekten sence böyle bir lezzeti biz de katmalı mıyız? Kendi kültürümüze.
yani bu bana düşmez ama <laughs> yani teyzelerimiz daha iyi bilir ama çok da bir şey yok.
<laughs>
Bildiğin süt yani tadı da geliyor, çay tadı da geliyor. İçilir, ben içerim yani bunu ara ara. Canım sıkılınca mesela çay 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 araya bir sütlü içerim yani, öyle söyleyeyim.
Hadi ya.
Yani oğlum bana da bir yemek verseydin ya.
Evet, sıra bende.
Taco mu bunun adı?
Taco.
Evet. Ben de bayağı severim taco.
Evet ama ha, yani gerçekten bizim çok görmeye alışkın olduğumuz bir şey değil yani bu.
Şöyle gösterelim arkadaşlara içini falan.
Şöyle içinde böyle bazen içine başka bir şeyler de koyuyorlar. İşte et falan da koyuyorlar.
Nasıl? Cipse benziyor değil mi?
Evet, cips gibi dışı. Güzel ya.
Cips zaten.
Güzel, beğendim.
Güzel.
Bence gayet güzele benziyor.
Güzel.
Ben bir patatesten başlayayım.
Ya senin tatmana gerek yok ya. E güzel tabii.
E, güzel yani.
Abi Türk yemeği, Türk yemeği gibisi yok ya.
Ya gerçekten bence şey olmasın ama.
Gerçekten diyorum yani. Bakın bütün dünyayı dolaştım falan diye.
<laughs>
İki ülkeye gitmiş maksimum.
Yani dünyayı gezen ben birkaç yabancıyla konuşmuştum. Onların da söylediği şey Türk mutfağında gerçekten çok güzel olduğu yönündeydi. Yani evet, düzgün toparlayamadım.
Hadi ya.
Onu kurguda hallederiz biz.
Tamam.
Bildiğin bütün kelimeleri söyle, sen sonra bize bırak. Oğlum yeter, do- karnını doyurmaya gelmedin ya.
Tamam, o zaman oylamaya geçelim.
Sen çayını iç ya.
Ne diyorsun?
Ben yani bunu yemek değil ya bu. Hani bilemedim. on üzerinden altı diyeyim, hani kötü değil ama hani yemek olmadığı için beni es geçin yani.
Ben buna lezzet olarak on üzerinden yedi veriyorum.
yedi iyi yani bunu beğendin demek.
İyi, güzel yani, güzel.
Ben
<laughs>
tahmin ettiğiniz üzere ben de on verdim buna. on verdim gitti.
Evet, dördüncü turumuza geçmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bir sonraki ülkemizi sen seçmek ister misin?
Kalkmadan şöyle uzanarak seçmek istiyorum.
Evet. on beş.
Nerenin bayrağı bu ya?
Ve Hindistan.
Hindistan'mış burası. Aa, Hindistan bayrağını bilmiyordum.
Hindistan.
Geldi şu anda şey geliyor. Hindistan kokusu geldi burnuma, öyle söyleyeyim.
Baharat kokusu. on üç seçmek istiyorum. Belçika.
Çikolata geliyor sana.
Bana çikolata geliyor.
Bence. Çikolata.
Aa, evet.
Hmm. Ben de elim buna bir değdi.
Evet. Bize yakın.
<laughs>
Greece.
Bize yakın.
Yunanistan.
Yunanistan. Ya, yani genelde lezzetlerimiz benzer.
Yakın olduğu için benziyor. O zaman dönelim.
Sana net çikolata gelecek ama.
Bana evet çikolata.
Ters köşe yapar mı ayarda? O kadar.
Kuru fasulye falan geliyormuş.
<laughs> Bir şey kokuyor.
Dönebilirsiniz.
Bir şey koktu.
Hayda, acıdır bu ya.
<laughs> Yine acı ya.
Aa, sevindim şu anda. Sana da yine tatlı. <laughs>
<laughs> Ya!
E sen ne geldi? Sana ne geldi?
Of ya, bana tatlı geldi.
Ben de onu anlamadım. Makarna var bende.
Ne bu?
Bu ne lan?
Makarna.
Tavuk mu?
Bu körili bir çeşni.
Tavuklu makarna.
Körili çeşni.
Körili bir çeşni ne ya?
Şimdi
Tavuk mu?
Bu kö...
annem mi hazırladı bunu? Öyle bir cevap veriyor.
<laughs> Annem adı. <laughs>
Köri var, tavuk var, makarna var. Doğru muyum?
Doğru.
Köri onların sosu olduğu için mi?
Evet.
O zaman benimkisi bildiğin güzel yemek şu anda.
Aynen. Her taraf köri sosu tavuk yani
Evet, seninkisi gayet güzel yemek.
Ben müsaadenizle şöyle bir yiyeyim o zaman.
ülkede.
Ama dikkat et falan.
Güzeldir, ne kadar kötü olabilir.
Beğenmedin mi? Aa.
Yenir yani. Ben yani bildiğiniz köri sos zaten öyle. Güzel.
Bir şey söyleyeceğim. Bu Hollanda waffle değil mi yalnız?
Ya onu ben de biraz evvel fark ettim. Sonradan fark ettim. Hani normal waffle düşünemedim. Bunu aklıma geldi.
Ha.
Yani yanlış yaptım.
Belçika'nın waffle'ı meşhur. Ama bu şu tipte olan kurabiye gibi olanlar Hollanda waffle'ı.
He. Yalnız bunlar da çok güzel.
Evet, patlak prodüksiyon. Ama okey, waffle yani sonuçta bu da.
Güzel. Böyle tarçınlı bir tadı var. Güzel. Karamel var içinde.
Bunu bunu Hollanda olarak değerlendirebiliriz o zaman.
Evet, Hollanda olarak değerlendiriyoruz.
Acı galiba bu. <clears throat>
Bir şey söyleyeyim mi?
Galiba mı?
Ben bunu biliyorum. Bu var
Yanmaz
Biz bak
ya,
çok acı olmaz.
biz biz Betül'le tatile gitmiştik.
bu çok kötü. <laughs>
Orada Yunan bir abi vardı. Çok güzel, çok güzel yiyin falan diye bize kakaladı.
Aynen.
Yani acısı bir hafta zor çıktı yani, öyle söyleyeyim.
Ya benim ağzımın kenarına değdi.
Şimdi hepsini birlikte yiyeceksin, öyle olmaz o. Hadi hadi.
Yemen gerekiyor. A, a, of ya Barış.
Hadi oğlum yesene şöyle bir kaşık.
Biberinden de ısır.
Barış ye ya.
Oğlum bu ne?
<laughs> Oğlum yesene, doğru düzgün bir şey yemedim be.
Yemedim.
Sen wasabi yemedin.
Ama bir şey söyleyeyim.
Ye şunu be.
Yok, yemeyeceğim.
Ye şunu.
Oha.
Yemem. Vallahi yemem ben.
Saçmalama. Ay.
Vallahi suratına ponçiklerim ha.
Atarız, yemin ederim ki atarız.
Suratına ponçikleyeceğim şu an.
Ben de suratına ponçik diyeceğim.
Ay, tamam al.
<laughs>
Allah seni ya.
Tamam, bir tadına baktım.
Hadi bir, hadi bak.
Bir de biberinden.
Ha, bir de şu biberinden bir ısırıver. Isırıver daha.
Eyvah eyvah.
Videonun en başında zaten söylemiştim. Acı ve dereotu. Yani işte düşün. Tap acı yani bu.
<laughs> Puanın? <laughs>
İki.
İki.
Yine bonkörüm bu arada.
Dört.
Kaç?
Dört.
Ya yapılmaz be bu da. Altı.
Ya ben puanımı değiştirebilir miyim?
Hı.
Acımasız olmak istemiyorum. Evet. Yedi, yedi. Yedi.
Bence hak ettiği puan en az yedi idi.
Güzel. Evet. Doğru.
Çok iyi bir şey vardı ama.
Güzel. Çünkü lezzetli gerçekten. Ben üçü alıyorum.
E ben de yedi. Ha, Rusya mı?
Rusya.
Bak ne dedim?
İtalyano.
Şimdi ben seçtim mi?
İtalya.
Oo, bir saniye, bana ne geliyor?
Oo, İtalya.
Pizza geliyor kesin.
Oo.
Şimdi ben bunu özgür irademle mi seçtim? Seçtirildim ben bunu.
Sen ona mahkumsun.
Bonjour monsieur.
Bonjour.
Bonjour. Fransa, Rusya, İtalya.
Haydi bakalım.
Hadi dönelim.
Yes.
Oo, güzel.
Bir şey söyleyeceğim.
Vallahi pizzaymış ya.
Rus salatası mı bu?
Evet.
<laughs>
E, Ru,
Amerikan salatasından farkı ne?
Rus
Rus
Ru,
gerçekten
salatasında salam olur.
Ru, bence Rus salatası Rusya'nın değil. Rusya'nın mı?
Evet.
Rus salatasında salam falan olur ya.
gerçekten Rusya'nın mı? Rusya'nın.
Bu değil. Bu Amerikan salatası. Evet, bakalım internetten.
Hayır, tam tersi. Amerikan'da salam falan oluyor.
Evet, Amerikan'dan bence de salam vardır.
Kültür atayım mı ortaya?
At at.
Lütfen.
İkisi de aynı şey.
Ha.
Ben ellilerden sonra Rusya ile aramız bozulunca, bu komünist komünist dalgaları çıkınca komünist demesinler diye bütün Rus salatalarını Amerikan salatası demeye başlıyoruz biz. Amerikan salatası diye bir şey yok. Salamlı olan da İtalyan salatası.
Güzel abi.
Aa, gerçekten inanılmaz bilgilendik şu anda.
Şu an benim hayata bakış açım değişti, öyle söyleyeyim. Yani Rus salatası gerçekten Rusya'nınmış yani.
Ya aslında Rus salatası değil ama şimdi bak ellilerde Rusya <laughs> çok komünist var. Öteki İtalyan salatası bilmiyorsanız hani. Kimlerle şey yarışıyorum ya?
Tamam ses.
Damak zevki yok, kültür yok. Neyse bu sefer Betül başlasın ya. Hep biz ikimiz başladık böyle.
Tamam.
Tamam, bu sefer ben başlayayım. Yani ben Rus salatası severim zaten.
Yani güzel, Rus salatası güzel bir şey.
Aynen, kesinlikle.
Pizza zaten hepimizin her gün yediği İtalyan yani aslında Allah ne
Güzel.
Betül hariç her, herkesin her gün yediği.
oluyor ya? Aynen Betül mesela yani yer ama nadir yani. Evet.
Güzel benziyor.
Üç buçuk saat beklemese güzelmiş. Yani ben e, lahmacunu daha çok tercih ediyorum bu arada pizzadansa. Turkish
Evet, bence kesinlikle lahmacun daha
Turkish pizza yani.
Turkish pizza.
iyi.
Hayır, Turkish pizza değil. Bu İtalyan lahmacunu. Anladın mı?
Ha, evet.
Bunu böyle bil.
Evet. <laughs>
Ne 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 ne
<laughs> Şimdi bunun adı ne Bonjo? Sen bilirsin.
Kruvasan.
Kur kruvasan diyen var, kruvasan diyen var, kuru Hasan diyen bile var.
<laughs>
Şimdi ayıptır söylemesi üç kere gittim oraya. Fransa oldu kendileri. Hı hı.
Fransa'ya mı? Ben hiç gitmedim.
Fransızca devam et bundan sonrasını.
Croissant.
Evet, Fransızca biliyor Barış.
<laughs>
Barış Fransızca konuş.
Evet.
Onun için de Instagram falan. Yani aslında dediğim gibi R daha böyle gırtlaktan geliyor. Croissant diye ama yani bizim dilimize R öyle zor döndüğü için croissant deniyor.
Evet.
Bu arada bunun Amerikan salatası olduğunu söylemiş miydim? <laughs>
Evet, kaç puan veriyorsun kruvasana Barış?
sekiz. Net.
sekiz.
Sen kaç puan veriyorsun?
<laughs> Rus salatası bizim damak zevkimize uygun bir şey. Yani günlerin baş tacı bence. Ben de on üzerinden yedi veriyorum.
Güne bununla mı başlıyorsam hadi günlerin baş tacı derken? Kahvaltıda.
Ha gün gün hani anneanne günleri, altın günleri.
<laughs> Hayır. Gün altın günü.
Tamam. Pardon.
Hiç, hiç yapmıyor musunuz oğlum? <laughs> Pizzayı severim.
İşte ayda bir.
Ben de pizzaya sekiz veriyorum.
Görüyoruz.
Lahmacun da on ama. Onu da belli edeyim yani.
Gel bak bak şu çıtırlığı al bak. Umarım duyulmuştur.
Evet, nasıldı arkadaşlar videomuz? Sevdiniz mi? Öğrendiniz mi böyle bir şeyler ekstra?
Yani ben bugün sürekli yediğim şeylerin hangi ülkeye ait olduğunu bilmediğimi fark ettim ve hani birçok şey öğrendim. Allah senden razı olsun.
<laughs>
<laughs> Yani güzeldi.
Ben de kesinlikle
Rica ederim kardeşlerim. Öğret benim benim için büyük bir zevkti. Tabii aslında Arda için de aynı şekilde.
ben de kesinlikle keyifliydim. O sushi'yi yedirtmediniz ama.
E sen de götürdün orada kruvasanları.
Gözün kalmamıştı.
Döner yedin.
Döner yedin.
Döner yedim.
Ya her şey güzeldi
Oğlum en, en
Orada döner
ya.
kötü bendim lan bu bugün.
yiyebilirsin ama.
Bence benim için de pek iyi değildi.
Yok ben acı yedim ya. Dünyanın en acı ikinci şeyini yedim.
Benim için de güzel değildi yani. Ben de çok tatlı yedim.
Birincisini izlemek için Alperen Deniz şuradaki kanalım.
Evet arkadaşlar, umarım sizin için de öğretici ve keyifli bir video olmuştur. Eğer başka ülkelerin yiyeceklerini de görmek istiyorsanız hangi ülke ve yiyecek olduğunu aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz. Belki o versiyonu da tekrar çekebiliriz sizin için.
Acı yok.
Acıyı abanın lütfen arkadaşlar.
Tatlı da olmasın ya.
E ne olsun?
Böyle ortaya karışık böyle salata falan.
Yani <laughs> ortaya karışık.
Evet, Barış'ın Instagram'ı aşağıda.
Ben onu atılsın diye söylerim. Neyse.
İyi o zaman koymayayım.
Tamam artık keselim onları.
<laughs>